Merhaba çocuklar, hayırlı sabahlar. Bugün günlerden neydi? Bugün günlerden çarşamba. Evet, uzaktan eğitim dersimizin ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde ne öğreneceğiz? Üçgen şeklini öğreneceğiz. Üçgen şeklini öğrenmeden önce sizden bir isteğim var. Hepiniz bahçenize çıkıp kurumuş ağaç dalları toplamanızı istiyorum. 1, 2, 3. Dün 3 öğrenmiştik. Hatırlıyor musunuz? Bence 3 tane kuru dal çok kolay bir şekilde bulup gelebilirsiniz. Hadi bakalım bulup gelin ve ben de size 3 daldan nasıl üçgen yapacağımızı göstereceğim. Hadi bakalım. Evet çocuklar, dalları bulup geldiniz mi? Hepinize aferin. Şimdi üçgenimizin adı üstünde bakın üçgen. Yani 3 taneden oluşan bir şekil, yani üçgen. Tamam mı? Şimdi bu kuru dallarımız bizim üçgenimizin kenarları olacak. Neyi olacakmış? Kenarları. Şimdi çocuklar, bunu yaparken annenizden, ablanızdan, abinizden de yardım isteyebilirsiniz. Bakın böyle çapraz bir şekilde üst üste koyuyorum. Lastiğimi alıyorum ve lastiğimi güzelce takıyorum. Evet, çok güzel bir şekilde böyle takıyorum. Evet, taktım. Gördüğünüz gibi birinci köşemizi yaptık. Buralara da köşe diyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet, kenarımızın bir tanesi, iki tanesi ve şimdi üçüncüsünü takacağız. Önce bu tarafı takalım. Yine böyle üst üste koyuyorum. Hızlı bir şekilde hemen takalım. Bu tarafı da taktım. Şimdi bu tarafı takacağım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kuru dallarımızdan üçgen şekli yaptık. Bakın 1, 2 ve 3. Gördünüz mü? 3 tane kuru dalımızdan üçgen. Yani bakın 3 taneden oluştu. Neyden oluştu? 3 taneden. Üçgen. Evet, gördüğünüz gibi üçgen.
Gördünüz mü? Üçgenimiz hazır. Şimdi bu üçgenimizde kapı süsü yapacağız çocuklar. Kapı süsü, dolap süsü, yani istediğiniz her yere asabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi ona geçelim. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi şimdi annemin, siz de annenizin patik ördüğü, kazak ördüğü iplerden bir tutam isteyebilirsiniz. Şimdi çocuklar, önce ipimi alıyorum. Bundan annemden, ablamdan, abimden de yardım isteyebilirsiniz. Bakın herhangi bir kenarına düğüm atıyorum. Şimdi bunu saracağız çocuklar. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi çok güzel bir üçgen yaptık değil mi? Bakın tekrar sayalım. 1, 2 ve 3. Ne oldu bu? Üçgen. Bu şeklimizin adı neymiş çocuklar? Üçgen. Çok güzel bir üçgen süsü yaptık. Şimdi bunu asmak için burasına bir şeyler takmamız gerekiyor değil mi? Siz ip de takabilirsiniz. Benim şöyle bir kıvrılan telim var. Ondan takacağım. Şöyle şu kadar kesiyorum. Bunu da yine babanızdan yardım alabilirsiniz. Bakın bu tarafına şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum ve şurayı sıkıştırıyorum. Bu şekilde bakın istediğim yere asabilirim. İsterseniz iplikle çocuklar daha uzun bir şekilde de yapabilirsiniz. İpin ucunu bulamadım. Şunu alayım. Evet, mesela şöyle uzun keselim. Mesela tel değil de öğretmenim ben kısa yapmak istemiyorum derseniz de şu şekilde geçiririz aradan ve upuzun olur. Mesela bunu bir lambanıza takabilirsiniz. Evinizin önündeki ağaca bile takabilirsiniz çocuklar. Böyle bir süs. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Hadi bakalım şimdi diğer üçgen dersimize geçelim. Evet çocuklar, şimdiki dersimizde şöyle size iki tane kağıt vermiştim. Birinde böyle üçgen resimleri vardı. Birisi de bunun altında boş kağıdımız vardı değil mi çocuklar? Şimdi önce üçgenlerimizi yapalım. Üçgenlerimizi kuru boya ile boyayacağız çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi yaptığımız bu güzel üçgenleri keseceğiz. Evet, kağıtlarımızı, üçgenlerimizi kestik çocuklar. Şimdi üçgenlerimiz bir kenarda duracak. Şimdi boş kağıdımızı alıyoruz. Boş kağıdımızı alıyoruz. Sulu boyamızı alıyoruz. Evet, sulu boyamızı da aldık. Evde plastik bardak olmadığı için cam bardakta koydum çocuklar. Şimdi bu sulu boyamızda bu sayfamızı çocuklar siyah renge boyayacağız. Siyah. Siyah renge boyamadan önce geceleri gökyüzünde ne olur çocuklar? Evet, bildiniz, ay dede olur. Bir tane şuraya güzel bir ay dede çizeceğim. Yuvarlak. Önce sarı rengimi alayım. İçini sonra boyayacağız, tamam mı? Mesela ben şu köşeye yapmak istiyorum. Evet, kocaman bir ay yapıyorum. Bu ay dolunaymış, tamam mı? Şimdi etrafını çocuklar siyah renge boyuyorum. Bütün sayfamı siyah renk yapacağım. Yani gece yapacağım. Gece. Sizinle gece çalışacağız. Bakalım üçgenden geceye neler yapacağız. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi çocuklar, gecemizi sulu boyamızla güzelce boyadık. Ay dedemizi yaptık. Ayımızı yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi bu sulu boya kağıdımız kenarda kurumaya bırakalım. Üçgenlerimizi alalım. Şimdi bakın çocuklar. Bu üçgenimiz var.
Diğer üçgenleri, bütün üçgenleri koyayım böyle ortaya. Evet. Küçük üçgenimi alıyorum. Bakın. Bakın şimdi çocuklar. Üçgenimizin bakın bir kenarı, iki kenarı, bir de bakın uzun bir kenarı var. Şimdi bakın bu uzun kenarla bu uzun kenarı birleştireceğim. Gördünüz mü? Uzun kenarları birleştiriyorum. Bakın önce uzun kenarları birleştiriyorum. Bakın birleştirdim. Sonra getirip üstüne koyuyorum. Gördünüz mü? Evet, önce yapıştırmadan önce bir deneyelim, tamam mı? Önce bir deneyin ki yapmasını güzel yapalım. Böyle koyuyorum, bakın bu şekilde koyuyorum. Bu şekilde bakın birleştirdim, gördünüz mü? Sonra da büyük üçgenimle çatımızı yapıyoruz. Sizce ne yaptık? Neye benzedi bu? Evet, bir apartmana benzedi ya da 4 katlı bir ev. Yani apartman da olabilir, ev de olabilir. Belki bir insanın 3-4 katlı evi de olmuş olabilir, değil mi çocuklar? Üçgenimizden böyle apartman yapacağız. Bir tane daha apartman yapıyorum. Bakın geniş yerlerini birleştiriyorum. Evet, bu şekilde. Yine çatımı koyuyorum. Gördünüz mü? Şimdi bu şekilde çocuklar kağıdımıza yapıştıracağız. Hadi bakalım. Ne kadar güzel bir etkinlik oldu değil mi çocuklar? Üçgenlerden harika bir resim yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi diğer üçgen dersimize geçelim. Hadi bakalım.
Evet çocuklar, şimdiki dersimizde de bu sayfamızı çalışacağız. Yine üçgenler, iyice üçgen şeklini iyice kavramamız lazım. Artık bir üçgen gördüğümüz zaman aa bu üçgen şekli dememiz lazım. Üçgen şekline benzettiğimiz şeylere hemen bu üçgene benziyor dememiz gerekiyor. İyice bu şekli kavramamız gerekiyor çocuklar. Bu yüzden de biraz dikkat çalışması, biraz da çizgi çalışmasıyla beraber bir üçgen çalışması hazırladım. Şimdi bu üçgenlerimizin üstünden keçeli kalemlerimizle gideceğiz çocuklar. Çok dikkatli çalışmamız gerekiyor. Bakın, üçgenleri takip etmemiz gerekiyor. Mesela ben şu üçgenden başlayalım. Mesela şu üçgeni çiziyorum. Bakın. Başka yere sapmıyorum bakın. Üçgeni takip ediyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde. Her üçgenimizi farklı renklerde yapalım, olur mu? Hadi bakalım. Evet çocuklar, bugünkü etkinliklerimiz bu kadar. Neler yaptık tekrar edelim. Bahçemizden bulduğumuz kuru dallardan üçgen yaptık. 3 tane kuru daldan üçgen şeklini yaptık ve istediğimiz yere asmak için süsledik. Üçgenlerden çok güzel bir gece resmi yaptık. Çok güzel oldu. Bence siz de çok güzel yapacaksınız. Ve üçgenlerden çizgi ve dikkat çalışmamızı çalıştık. Çocuklar, siz de bu etkinliklerimizi çalıştıktan sonra bana söyler misiniz? Evinizde üçgen şekline benzeyen neler var? Bunları hepinizden ses kaydı olarak bekliyorum. İsterseniz video da çekebilirsiniz, isterseniz ses kaydı da atabilirsiniz. Hepinizden dönüşler bekliyorum. Derslerinizi bana attığınızda çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Aferin diyorum çocuklarım. Derslerini aksatmıyorlar. Okullar uzaktan eğitimle de olsa çocuklarım derslerine önem veriyor diyorum. Çok mutlu oluyorum çocuklar. Hadi bakalım, hepinizden hem derslerinizi yaptığınızın fotoğraflarını bekliyorum, hem de evinizde üçgen şekline benzeyen nelerin olduğunu merak ediyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşçakalın. Yarın görüşmek üzere.